Three, two, one.
Woo! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ars- Arsenal'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Arsenal'a tekrar oyunumuzdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anlık interneti biraz kötü. Gördüğünüz gibi oyun laglı laglı ilerliyor. Babam akşama interneti bağlatacak. O yüzden gördüğünüz gibi biraz laglı.
They are stupid to think they will win.
Bunlar normal. Şöyle ben adamları kilelim. Tamam, güzel. E, oy gene rocket launcher. R P G launcher. Alın bunu. Arkadaşlar burada şöyle küçük bir üzücü haberim var. Blade'in kanalı YouTube herhalde engel atmış. Bir şey yapmış. O yüzden Blade'in kanalı şu anda e, bütün videoları silinmiş. Bütün hatta topluluk videoları, topluluk kısmındaki şeyler de, resimler de, şeyler de silindi. Bugün canlı yayın yapacaktı aslında ama yapamadı. Bu görüntüye uğraştım. Adamı kanalı.
Don't let that happen again.
Güzel. Bir kişi öldürdüm ama adamın kanalı kapanmış. Bu üzücü. Beni üzdü. Abonesi de düşmüş. yüz altmış dört abone düşmüş. İnşallah tekrar bin aboneye ulaşır. İnşallah tekrar ulaşır. YouTube neden banlamış bilmiyorum ama benim de şu internetime sokayım. Cidden internetime sokayım ya. Böyle internet mi olur? Nereden çıkıyorlar lan? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak lag oluyor. Gördünüz mü? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın şu an. Oyun laglanıyor. Benimle hiç alakası yok. Var aslında. İnternetim kötü. Babamı söyleyeceğim. beş G internet yaptıracak. Bak bak. Teleportlana teleportlana gidiyor lan. Oğlum şu ana kadar güzel oynuyorum. sekiz kilim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun da laglı. Görüyorsunuz. Laglı değil aslında tekrar. İnternetim kötü. Neyse ki babam e, beş G'yi bağlayınca beş G'de daha kaliteli oynarım.
Хорошо, you got him.
beş G'de cool oynarım. Onu da öldürdüm. Bu ne, pro muyum ya? Allah Allah. Proyum ama gameplay'im kötü. Gameplay'im kötü değil aslında.
Hey, you got him.
Oğlum şuna bak.
Excellent.
on üçe on üç kilo ulaştım. Sadece biraz internetim düşük. Ondan. Bu internetin düşük hali mi? Abi adam uzaya gitti ya. Oyun bile geç başlıyor. Şu an on beş yıl aldım. Vallahi internetin siniriyle, internetin siniriyle kill aldım. Ana.
Al. İnşallah Blade tekrar ee, abonesini kazanır. Gebermedi. İyi iyi, şu an on altı kilo açtım. İlk, ilk defa bu kadar hızlı oynadım. İşte bir deliği tutturursanız olacağı bu. Bir deliği tutturursanız deliği tut. Ay bıçakla adam. Oy bıçakla ha bıçak.
Excellent. He lost a level.
Bu ne lan? Bu nasıl bir silah lan? <laughs> Adama mer şey elindeki oyuncağa mermi veriyorum, oyuncak sıkıyor. Ya sen de karambit öldür. Hayır, altı silah var. Altı, eğer onu öldürürsem gidiyor silah. Hayır, golden knife. Çok kötü. Çok kötü dostum. Eğer o golden knife'le birisine vur. Aa, o golden knife'le birisine vurursa oyun bitiyor. <coughs> Abi bitti. <laughs> Golden Knife'e gitti, ne oldu? Golden Knife'ın gitti. Abi silah sınırsız. Silah sınırsız ha. Canım ne gidiyor lan? Ha. Yakmışlar ya. Kim sıkıyor lan? Allah Allah. Aa kazandım. Neyse şu an on sekiz kilo aldım. Vallahi başlangıçta on sekiz kilo almayı başardım. Başardım. Güzel. Agency, Play, FIFA seçtim. Ama gene iki tape seçilecek. Bir anlam kaldı. <coughs> İlk gördüğümde Blade'i kanalıma attığım bütün videolar silinmiş dedim. Ne oluyor dedim. YouTube işte bam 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 bam. Aptal YouTube YouTube'da saydı.
Finish them quickly.
İnşallah tekrar ee, kanalına sahip olur. Finish them quickly. Abi ilk ne erdim ya. Ya abicim beni ilk dakikada nasıl nasıl hızlı sıkabiliyor ya? Aga ya. Karambitle gel. Karam karambit karambit. Uçurulmuş lan burası.
Don't let that happen again.
Abi iki kere üst üste ölünce bir de silah kaybediyoruz. Öyle bir şey var. Abi adam teleportlandı ya.
Хорошо, you got
Ulan adamın ruhunu mu öldürdüm ben burada? Aynen oyun o kadar, benim internetim o kadar kötü ki. Neyse ki babama söyledim, düzeltecek bu durumu. Bak şu an adamı kaç kere öldürmüşümdür ama odaklamıyor bizim gerizekalı internetimiz. Top atıyorum adamı, top. Bu ne demek, sen toplusun anlamında. Evet sen bir kırmızı takım top. Kırmızı takımlar toptur. Boing bak boing bak bak sen topsun bak boing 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 boing. Öldürdüm bak.
Aa, roket launcher. Güzel. Güzel. Ö, güzel. beş kill. Şu an ikinciyim. Yani mavilerden ikinciyim. Orada bir iki kişi gitti. Herkes bana dalıyor lan. Böyle hayvanlık mı olur? Hayır ama iki kişi olmaz, iki kişi olmaz, iki kişi olmaz, iki kişi olmaz bir kere. Bir kişi olsa tamam. Ama iki kişi olmaz. Onlar abartı. Hediye kutusunu öleceksiniz, tamam mı? Abi ölmüyorlar ya. Sıkıntı yok. Lan ödüm patladı. Ha, öldü. Ya bu hediye kutusu tek deyince deyince bir şey mi? Vurdum ama ölüsü geçecek mi ona? Geç benim silah demişti değil mi? Oyun yüklen. Heh. Lan yine aynı silah bu. Aa, Firework Launcher diyor. Nasıl yani? Adam dibimdeymiş. Ya şunu hızlıca birini top tokatlamak istiyorum hadi. Ha ya, ya aynı adam mı bu ya? İyice sinirlendim. Orospu. Ama evladı. Aldığım internete bakayım. Aa, hadi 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 hadi. Adam öldürdü beni ya. Doldurana kadar adam öldürdü beni ya. Orospu. Al bunu al. Kaç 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 kaç. Karanfil çık.
Uh, don't let that happen again.
Ya oyun donuyor ya. Bana ne abicim, oyun donuyor. Neyse kazandık ya. Kazanamadık ki. Kazandık gibi olduk, kazanamadık. Standart. Tamam iki team seçiyorum. Ah iki team seçtim. Sen <coughs> senin kafana. Bölümler niye bu kadar hızlı bitiyor ya? Kırmızı geçtim bu sefer. Hadi oyun yüklen.
They are stupid to think they will win.
Ya pingim az.
Oo. Havadan saldırak ki. Havadan bombalar ki. Havadan bombalar ki. Oha. Havada vurdum. Bu ne? Sapa ne o? Hayır, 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 hayır. Niye dans ediyorum ben? Niye dans ediyorum? Niye dans ediyorum? Niye dans ediyorum? Çabuk. Hadi be, bunu bu şey köfte silahıyla öldürdüm. Ha, bu railgun'mış. Arkadaşlar tekrar kayıt, kayıt açtım. Ee, Bandicam'ın süresi gene gitti. Ben Bandicam böyle olmazsa olsun. Aga vurmayın bir dakika. Bir dakika. Burada video çekiyorum. Uhuve, uhuve. Uhuve, uhuve. Ya vurdum kişiyi öldürmek istiyorum. Ah, ölmedi valla. O sınırsız. Kim vuruyor ya? Adam dibimdeymiş, kim vuruyor diyorum ya. Tövbe. Hani uçuyor mu biri? Niye havaya sıkıyorsunuz? İnternet donma donma. Lan adam arkam. Adam arkamdaymış. Siz beni nasıl görmüyorsunuz lan?
Hey, you got him. Excellent.
Excellent. Güzel bir silah daha. Trenden geçeyim şöyle. Aa, bir çatıda. Bir çatıda. Oraya nasıl çıkmış? Oraya nasıl çıkmayı becermiş? Merdivenle mi? O merdiven yok. Nasıl çıkmış oraya? Hile mi lan yoksa o? Ya da bug, bug, bug yaparak mı? Adamı kaç kere vurdum odak, şimdi odakladı. Adamı vurduğum gibi baş, başka zaman odaklıyor. <coughs> Adamı vuruyor, on dokuz sene sonra odaklıyor. Bak adamı vurdum on dokuz sene önce sonra oldu. <coughs> Adamı vurdum on dokuz sene sonra odaklıyor. Hani video çekersiniz ya, kamera odaklama sonra odaklar ya. Aynı o muhabbet. Critical.
Nice headshot.
Bak şu an vurdum adam ölmesi lazım. Kaç kere vurdum adamın ölmesi lazım.
Abi çok kötü lag oluyor ya. Ben sabahleyin bu kadar lag yoktu. Şimdi mi lag ol- oldu ya?
Wow, you blew his brains out. Nice.
Güzel. Kaçıncıyım şu an ben? Ha, on ikinciymişim ya. Şuna bakın arkadaşlar, adamla ışınlanıyor resmen. Bonfire. Sıktım adamın ölmesi lazım şu ya. Kaç kere sıktım adamın kafasına. Arkadaşlar ben vallahi kötü oynamıyorum. İnternetim sıkıntılı. Akşam düzelteceğiz. Akşam düzeltmeye çalışacağız. Yarım yamalak silahlı adamlara karşı adam akıllı bir tane taramalı verin lütfen. Randomizer de yok. Bak o adam eğer ölürse yeni silah geçmiş olacağım. Bak hala bir saatte doluyor oyun ya. Bir saatte bir. Ya adam akıllı taramalı verin de şunların ağzına sıçayım ya. Son bir kere daha oynayacağım. Eğer bunda da aha taramalı geldi. Taramalı geldiyse iyidir. Ben taramalı seviyorum. Kota yazmayın. Tamam. Gebersenize oğlum. Lan sana kaç kere sıkıyorum ölmüyorsun. Bak yine aynı adam. Aynı adamsa küfür ederim. Öl lan öl öl. Ölsene. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Daha fazla sinir krizi geçirmemek için çıkıyorum bu oyundan.
What's wrong with you?
Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Don't let him do that.
Blade'e dua edin, kanalın geri gelsin. Abonesi geri gelsin, videolar geri gelsin. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.